Arkadaşlar yamamızı bitirdik. Sonucumuz bu şekilde. Bakın ne bu burada problem var, ne burada var, ne de bu bölgede var. Buraya zaten 2000 pasta yapacağız. Bakın bu şekilde. Kolaylıkla yama yapabilirsiniz. Şimdi maskesini yapacağım arkadaşlar. Lokal için. Burada macun var. Daha astar atmadım. Onu da zımparasız astar atacağım. İlk başta şurayı şöyle bir güzelce kapatalım. Çünkü beyaz boya nalet bir şey, her yerden giriyor. Bakın burayı kapatmadım. Şimdi hemen gazete getireyim, kapatayım. Tamamdır. Şuraya, buraya da bir gazete getirelim. Sonra buraya da getirelim. Ulan gazetelerle savaşıyoruz, değil mi? Tamamdır.
Tamamdır, burayı da çözdük. Şimdi şurayı kapatalım. Şimdi şuraya bir tane gazete koyalım. Ya bu nedir ya? Tamam, uzun boyluyuz da. Bu kadar da değil. Bakın şimdi şurası önemli, onu göstereceğim size. Şöyle bir bantlayalım.
Şimdi sağ sol her yer tamam. Şunu buradan tuttum. Şuraya değmeyecek şekilde biraz gergin bıraktım. Üst taraf değebilir. Şuraya şunu koyayım ondan sonra. Şimdi bu tarafa ters bant yapacağız. Şöyle dibinden, yani kordonun üstünden koca kafamızı koyuyoruz, gözükmüyor. Bakın. Daha önce boyanmış burası. Şu şekilde. Aynısını karşıya da yapayım. Şurası dandik oldu. Oraya bir daha yapalım. Normalde bunun için özel bantlar var. Ama ben taş devrinden kaldığım için bununla yapıyorum. Tamam. Şimdi düz bantımızı da koyalım. Açılmasın. Tamam. Şimdi tekrardan o bolluk. Bu da sonuncu kat. Ama bu şekilde açık olacak. Zaten boyayı buraya atacağız. Şimdi mumlu bezle bir silelim.
Şimdi mumlu bezle bir silelim arkadaşlar. Ondan sonra şu macunlu bölgeye astar atmak zorundayız. Bak şurayı çekmeyi unutmuşuz. Mumlu bezle sildik. Şimdi astarımızı getirelim. Bu astarlarda en güzel kapatıcı özelliğe sahip olan maalesef siyah astar. Beyazı da var, grisi de var ama kullanmayı tavsiye etmiyorum. En güzeli bu kapatıyor. Mecbur bundan atacağım. Az atacağım. Fazla yaklaşmayacağım kenara. Sadece macunun üstüne. Astarı da attım arkadaşlar. Kurumaya bıraktım. Şimdi boyasını alıp geleceğim. Şimdi yelpaze ayarını küçülteceğim. Tamam, bu iyi. Kurumuş zaten. Hafif böyle okşuya okşuya atacağım. Biraz havayı açayım. Çünkü çok pütürlü geliyor. Tamam. Biraz bekleyeceğim. Kurusun. Arkadaşlar boyamız kurudu. Şimdi ikinci katı atıyorum. Daha da atmayacağım. Bu son kat.
Tamam. Bu kuruduktan sonra tek kat vernik uygularım. Bu şekilde. Bakın ne bu kenarlara geldim ne buralara geldim ki kenar yapmasın. Arkadaşlar şimdi verniğimizi uygulayacağız. Tabii ki de tek kat atacağız. Buna iki kata gerek yok. Yukarıdan aşağıya ineceğim. Şöyle şöyle ata ata ineceğim. Tamam. Biraz bekleyeceğim. Buraya yama tineri uygulayacağım. O sırada yama tinerini biraz çalkalayalım. Yeni çünkü. Dibine inmiştir. Arkadaşlar şimdi yama tinerini uygulayacağım. Şöyle bir tutalım. Bakalım nerede? Tamam, burada. Şöyle şöyle atacağım. Mis. Şöyle de göstereyim size. Geçişi. Bakın. Işık ha. Görüyorsunuz değil mi geçiş? Buraya çok hafif bir 2000 zımpara vuracağım. Sonra pasta yapacağım. Hiçbir şekilde iz falan kalmayacak. Hemen şunları sökelim. Az sökemedik, elimize yapıştı. Bakın şimdi. Ah, gördünüz mü şunu? Geçiş bu işte. Bunu 2000 pastayla alacağız. Bir şey kalmayacak burada. 2000 pastayla bunu alacağız her türlü kontürlü. Bu şekilde kolaylıkla yama yapabilirsiniz. Şimdi şurayı sökelim. Bakın hiçbir şekilde boya da gelmemiş. Önceliğimiz zaten boyanın gelmemesi. Boya gelse burada hafiften de olsa ton farkı bir siyahlık olurdu. Yok. Şurayı da sökelim aynı şekilde.
Bakın burada da boya yok. Aynı şekilde mis gibi. Yama bu şekilde yapılır. Eğer bunun dışında boya gelirseniz yamanız olmaz arkadaşlar. Tekrar sil baştan başa dönersiniz. Sonuç bu şekilde. Bu şekilde dikkat edip yama yaparsanız her türlü %100 yaparsınız. Arkadaşlar şimdi buraya 2000 vuracağım, 2000 zımpara. Böyle çok çok da şey yapmayacağım, okşayarak yapacağım. Şu şekilde. Biraz daha aşağı inerek. Tamam, daha da uğraşmam bununla. Çünkü ne kadar çok zımpara, o kadar çok hata. Şöyle alttan bakın, az bir şey aldığınızı gördüğünüz an tamamdır. Bununla işimiz bitti. Pastayı da en düşük ayarda yapacağım. Makinenin en düşük devirinde yani. Fazla ısıtmadan, ısıtırsak da yırtılma yapar. Bastırmıyorum, kendi haline bıraktım. Ama bu bile bunu ısıtabilir çünkü. Bastırmadığımız halde. Şimdi o kalın pastaydı. Bu ince pasta. 3M'in. Normalde bunlar böyle yeşil, sarı ve mavi diye gidiyor. Yeşil kalın çizikler için olmazsa olmaz. Ondan sonra sarıyı uyguluyoruz. Biraz verniklik, parlaklık veriyor. O yeşilin hologram bıraktığı yerleri alıyor. En sonuncusu da hare arkadaşlar. O daha da ince, daha da yağlı. En sonunda onu vuruyoruz ama ben onu vurmuyorum yama yerlerine. O yüzden yeşil ve sarı lazım bana. Ama siz 3M değil başka markada kullanabilirsiniz tabi. Problem yok pasta konusunda. Gene en düşük devirde.
Tamam, bitti. Şimdi sileceğim. Işıkta da göstereceğim, ışıklı yerlerde yani. Şimdi sizle beraber bakalım. Ben de bakmıyorum çünkü ışık vurmuyor. Şöyle geriye alalım. Şöyle yavaşça aşağı inelim. Bakın. Şurayı biraz daha silmemiz gerekiyor. Şimdi bir daha bakalım. Heh. Bakın, gördünüz mü? Şuraya biraz daha pasta geçmem gerekiyor. Çünkü hafiften matlık var. Böyle bakın ışıkta, eğer varsa tekrar bir kat daha geçin. Şimdi bir daha geçeyim. Bakayım neresi süreyim ki? Şurası. Gene bastırmıyorum arkadaşlar. Şimdi sarıyı geçeceğim tekrardan. Sarı olmazsa olmaz arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi bakalım. Normalde sıkıntı olmaması lazım. Şöyle inelim. Evet. Şu an gitmiş. Bakın. Şuradaydı zaten. Şurada hafif bir çukur vardı. Onun üstündeydi. Bakın bu şekilde yaparsanız hiçbir zaman problem yaşamazsınız arkadaşlar. Şöyle yukarıdan aşağıya doğru ineyim. Pastasını yaptım. Bakın. Bu şekilde yaparsanız kafanız her zaman rahat olur.